Merhaba sevgili öğrenciler. 15. dersimize beraberiz. Bu örnekte hesap makinesi örneğini Small Basic kodlarıyla beraber yapacağız. 15. ders diyorum. Dile kolay. Yaklaşık zaman olarak tam hatırlamıyorum ama 1-2 ay öncesinden başlamıştık. Small Basic'in tanıtımı kurulumuyla beraber. Örnekler, dersler derken 15'e kadar geldik. Bu güzel süreçte bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Bu son dersimiz olacak. Bunun yanında da bir tane son ödeviniz olacak. Biraz sonra açıklayacağım bunu da zaten. Çok keyifliydi kendi adıma. Güzel bir tecrübe oldu. Geri dönütleriniz, yaptığınız ödevler beni inanılmaz derecede memnun etti. Umarım bundan sonraki süreçte de sadece benim kendi dersim içinde değil, hayatınıza kodlama, yazılım bir şekilde girmiş olacaktır. Size bir şeyler katmış olacaktır diye düşünüyorum. Ben dediğim gibi kendi adıma yaptıklarınızla ya da yanlış olsa bile bana güzel şeyler yaşattığınız için teşekkür ederim. Örneğe geçelim istiyorsanız. Örneğimize hesap makinesi yapacağımızı söylemiştik. Halihazırda yapılmış bir örneğimiz var. Öncelikle bunu inceleyelim. Sonra biz sıfırdan yeni bir tane örnek yapmış olalım. Evet, önce bir çalıştıralım. Bir başlık KAYIKÇIOĞLU hesap makinesi programı yaptım. Görünüş açısından güzel olsun diye. Siz de yapabilirsiniz. Benden sayı istiyor. Birinci sayı. Rastgele bir sayı giriyorum. Birinci sayı 4. İkinci sayı istedi. 7 yazdım. Sonra karşıma bir menü çıkıyor. 1 toplama işlemi, 2 çıkarma, 3 çarpma, 4 bölme işlemi ve lütfen seçiminizi yapınız diyor. Benden şu an bir seçim bekliyor. Örnek, ben çarpma işlemi yapmak istiyorsam bu 4 ve 7'yi klavyeden 3 tuşuna basacağım. Eğer çıkarma işlemi yaptırmak istiyorsam bu 4 ve 7'yi 2'ye basacağım gibi. Ben bu iki tane sayıyı çarpmak istediğim için 3'e basıyorum. Enter diyorum. Çarpma sonucu 28 diyor. Eğer 4'e bassaydım 4 ve 7'yi bölecekti. İşte basit, çok basit, bize if'i anlatan örnek olsun diye bunu seçtim. Bakalım neler yapmışız, kodlar neymiş, beraber bir inceleyelim. Ve şu kısım başlık kısmı, KAYIKÇIOĞLU hesap makinesi programı. Biraz büyüteyim ekranı, siz de rahatça görün kodları. Evet. Sayı istedik, birinci sayı A değişkenine aktardık. İkinci sayı istedik, K değişkenine aktardık. Sonra bahsettiğimiz menü geldi. Hatta şöyle yapalım. <clears throat> Buradaki işlemleri biz bir belgeye yapalım. Buradaki yolu ona göre takip edelim.
Bir tane metin belgesi açayım. İlk yapacağım şey başlık. İkinci yapacağım şey sayılar dışarıdan alınacak. Üçüncü yapacağımız şey menüler hazırlanmış. Menü hazırlama diyelim. 3 menüleri hazırla. 4 seçimi almışız dışarıdan. Menü hazırlama işlemi bildiğimiz yazı yazma bara çocuklar. Sadece write line komutu kullandığımızda lütfen dikkat edin. Seçimi iste diyelim. Ve istediğimiz seçimi burada seçim ismiyle verdiğimiz bir değişkene aktarmışız. Yazının rengi cyan olarak değişmiş burada. Sonra if'ler karşımıza gelmiş. Demişiz ki if, yani eğer seçim eşittir 1 ise birinci seçenekte ne var? Toplama. Eğer kişi 1'e bastıysa klavyeden demektir bu. If seçim eşittir 1'den. Ne yapıyor? Bakın dikkat edin. A artı K'yi yani 1 ve ikinci sayıyı toplayıp topla değişkenine aktarıyor. Sonra da bunu ekrana yazdırıyor. Ne zaman yapacak bunu? Klavyeden 1'e bastığımız zaman end if'le burayı kapatıyoruz. Kişi eğer 2'ye bastıysa klavyeden bu sefer seçim değişkenimiz 2 değerini alıyor ve bizim menümüzde çıkarma işlemi var ikinci sırada. Dolayısıyla bu sefer A ve K sayılarını çıkarma işlemi yapıp ekrana yazdırıyoruz. End if'le burası kapanıyor. Eğer kişi az önce benim yaptığım gibi 3'ü seçtiyse menüye baktığımız zaman 3'te çarpma işlemi var. Bu sefer A ve K sayılarını çarptırıyoruz. Çarp değişkenine aktarıyoruz. Onu ekrana yazdırıyoruz. Kişi eğer 4'e bastıysa klavyeden bu sefer bölme işlemini seçmiştir demektir bu. Ve ben A ve K sayılarını bölüyorum ve ekrana yazdırıyorum. Kullandığımız yapı if, sadece if'i kullandık. Else yok, else if yok. Ama biz hem böyle yapacağız hem de else if'le yapacağız. Şimdi seçimi istedik. Sonra if'leri ya da else if'leri kullanmaya başla diyelim. Bakın biz böyle bir sıralama takip etmişiz. Şimdi biz de bunu sıralamayı takip edeceğiz beraber çocuklar. Burayı artık kapatıyorum. Kendimiz sıfırdan yapacağız. Önce yapacağımız şey başlık, text window, Write line hesap makinesi programı diye yazalım. Bunun altına üstüne çizgiler çizebilirsiniz. Ben sadece şimdilik örnek olsun diye yaptım. Benim yaptığım örnekten bakabilirsiniz çizgiler için ya da başka çeşitli süslemeler için kendi zevkinizi kullanabilirsiniz. Sayıları isteyeceğiz. Sayı istemek için ekrana yazı yazmamız lazım. Birinci sayıyı giriniz. Şunları ayıralım. A dediğimiz bir değişkene değişkenimizi aktardık. İkinci sayı için uğraşmıyorum. Kopyalayıcıda CTRL-C'ye bastım. Buraya ikinci sayıyı gir dedik. Buraya B dedik. Sayılarımızı aldık. Sayıları alacak. Menüleri hazırlayacağız. Şunu kopyalayayım bu sefer de. Bu lazım olacak bana. Yapıştırayım. Ben şöyle yapmıştım hatırlıyorsanız. Böyle yapabilirsiniz. Ama başka bir şey denemek istiyorum. Toplama işlemi için artıya bas diyelim. CTRL-C, CTRL-V. Çıkarma işlemi için eksiye bas diyelim. Şunları olmaması lazım. Çünkü zaten bunlar da eksiye bas. Şunu kopyalayayım. Yapıştırayım. 3. Çarpma işlemi için yıldıza bas. Bakın buradaki seçimleri sayıyla değil, klavyemizdeki özel karakterler, matematiksel sembollerle yapacağız. Bir deneyelim. Hesap makinesi programı çıktı. Rengini değiştirebilirsiniz. 3, 4. Evet. Artı eksi bas. Tamam, güzel.
Şimdi ne yaptık? Sayıları aldık. Menüleri hazırladık. Seçimi isteyeceğiz. Seçim iste. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki yazacak yapılması istenen işlemi seçiniz. Şu şekilde. Ve yine de buna az önce yaptığımız gibi seçim eşittir text window.read diyerek aktaracağız. Yani seçim değişkenin içinde artı, eksi, çarpı ya da bölü olacak. Yazı güzel olsun diyor, şu işlemi işlemlerini böyle alayım. Tamamıyla görsellik atsın. Çarpıya bas, bölüye bas. Şimdi az önce ne yapmıştık? Önce aynısından bir deneyelim. If seçim değişkenimiz eşittir 1 demiştik hatırlıyorsanız. Ama orada sayıya göre bir seçim söz konusuydu. Hatta şöyle den vardı. Ama burada karaktere göre bir arama yapıyoruz. Artı, eksi, çarpı, bölü gibi çocuklar. O yüzden şunu silip artı yapacaksınız ama artı bir sayı olmadığı için bunu tırnak içinde yazıyorsunuz. Karakter olarak olduğu için. Ama sayı olsaydı tırnak kullanması gerek kalmayacaktı. Seçim artı ise ne yapacak? Sonuç eşittir A artı B işlemini yaptıralım. Şuraya da toplama işleminin sonucu eşittir diyeceğiz. Artı diyeceğiz. Ne? Sonuç diyeceğiz. Parantez aşağı inmesin. Endekle bitirmiş idik. Bir deneyelim bakalım bu kısmı. Toplama çalışacak mı? 6, 7 yaptım. Yapılması istenen işlemi seçin. Bu arada şuraya alabiliriz right kullanarak. Artı dedim. Evet, toplama işlemini yaptı. 13'ü buldu çocuklar artıya bastığım için. Aklımdayken şuraya right yapalım. İmleç yanında beklesin. Seçiniz diyelim bir de. Evet, aynı mantıkla Ctrl C kopyaladım.
Burayı ne yapacağım? Eğer eksi ise, seçim eksi ise bu sayıları çıkaracak. Burasını artı yapacağım. Çünkü bu artının anlamı tırnak içindeki ifadeyle sonucu birleştirmekte. Burada eksi yaptım diye buraya eksi yapmıyorsunuz. Burası her zaman artı olacak diye. Ama burayı değiştireceğiz. Devam edelim. Çarpma işleminden eğer çarpıya bastıysa kişi bu sefer çarpı yapalım. Buraya da çarpma işleminin sonucu diyelim. Eğer klavyeden bölüye bastıysa bu sefer sayıları bölsün ve buraya da bölme işlemi sonucu. Evet. Hesap makinesi programı bakın bu kadar. Çalıştıralım. 8, 5. Tek tek deneyelim. Yapılması istenen işlemi seçiniz. Artıya bastım. Toplama işleminin sonucu 10, 13. Devam. Çıkarmayı deneyelim. 9. İkinci sayı 3. Çıkarma işlemi için eksiye bastım. Çıkarma işleminin sonucu 6. Doğru çalıştı. Çarpmayı deneyelim. 6, 7. Çarpı işlemi koyuyorum. Onu seçtim. Çarpma işleminin sonucu 42. Birinci sayı 5, ikinci sayı 3. Bölü dedik. Bölme işleminin sonucu 1.6 diye çıktı. 4 işlemi rahat bir şekilde yaptı gördüğünüz gibi. Benim yaptığım seçime göre if'ler sayesinde Small Basic ona göre işlem seçti ve onu ekrana yazdırdı. Ben bölmeyi seçtiğim zaman bölme çıktı karşıma. Ne çarpma, ne çıkarma, ne toplam işlemini gördüm. Bu if end if yapısı bu şekilde. Biz bunu eğer ister isek ki yapacağız, Else if ile yapabiliriz değil mi çocuklar? Nasıl yapalım? Hemen şuradan şunu alalım. Ne yapıyorduk? Eğer seçim artı ise bunu yapsın. End if'i kullanmasın. Orası bana lazım. Else if seçim eşittir. Şurayı silebiliriz. Tek tek yapmak istemediğim için bunları yaptım. Bunu yap dedim.
Bakın birleştiği zaman else if nasıl bozuluyor? Renginden anlayabilirsiniz. Else if seçim eşittir. Else if'i nasıl kullandığımızı hatırlayalım. Else if yazıyoruz. Koşulumuzu yazıyoruz. Then yapılacak olan işlemler. Sonra tekrar başka else if, başka koşul, başka işlemler. Şurası bölme işlemi, end if. Bir de en son eğer istersek buraya else yazalım. Yapalım. Neden yapalım? Oldu ki kullanıcı bu 4 tane tuştan bir tanesine basmadı. Tuttu, atıyorum. A tuşuna bastı. Olamaz mı? Olabilir. Ona uyarı vereyim. Diyelim ki else hiçbir tanesine değilse belirtilen 4 seçenekten birine basmadınız diye uyarı verelim. Şimdi bir deneyelim. Hatamız var. 32. satırda. Evet, tırnağımızı kapatmamışız. Tırnağı kapattık. 6, 8. Tekrar deniyorum. Artıya bastım. Toplamayı buldu. 14 şeklinde. Bir daha deneyelim. Başka bir şey. 88, 44. Bu sefer bölmeye bastım. Bölme işleminin sonucu 2 dedi. Bu sefer rastgele bir seçim yapayım. Artı eksi çarpı bölü değil de atıyorum. Y'ye bastım. Enter. Bakın ne diyor? Belirtilen 4 seçenek birine basmadınız. Dolayısıyla yazdığınız komutlar bu şekilde çalıştı. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar 33 satırlık arada boşluklarla var. Basit bir şekilde hesap makinesi programı yaptık. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Bunları tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar sizin evinizde yapmanızı istiyorum. Ben yaptım. Video çektim ama siz sadece izleyip kalmayın. Siz bunları deneyin evinizde. Mutlaka hesap makinesi programını ve bundan önceki dersleri tek tek lütfen Small Basic'te kodlayın. Hatta şöyle yapın. Önce benim çektiğim videoyu izleyin. Aklınıza bir şeyler oluşsun. Ondan sonra benim videomu kapatın. Kendi başınıza yapmaya çalışın. Tamam mı? Bu sizin öğrenmeniz için inanılmaz faydalı olacak bir durum. Gelelim ödeve.
Ödevimiz şu. İki tane ödev. Bir manavdan alışveriş yapan müşteri aşağıdaki ürünlerden istediği kadar kiloda meyve alacaktır. 3 tane ürün var. Elma, armut, muz. İstediği kadar elma, istediği kadar armut, istediği kadar muz alabilecek bu kişi. Fiyat listesi de aşağıda. Elma 3 lira kilosu, armutun kilosu 5 TL, muzun kilosu 8 TL'ymiş. Eğer müşteri toplamda 50 TL ve üzerinde alışveriş yaparsa ekrana indirim kazandınız. 50 TL'nin altında alışveriş yaparsa indirim kazanamadınız diye mesaj yazması gerekiyormuş. Bunu çok basit if else yapısıyla oluşturabileceğinizi artık düşünüyorum. Pozitif negatif yapan öğrenci, büyük küçük yapan, büyük sayı küçük sayı bulan öğrenci bunu çok rahat biçimde yapacaktır. Durum anlaşıldı herhalde. Manava gitti. Dedi ki ben elma almak istiyorum. Ne kadar? İşte 2 kilo elma. 3 çarpı 2 elmaya ödeyeceği ücret ne oldu? 6 TL. Örnek veriyorum. Armut almak istiyor. 3 kilo da elma alacak. 5 kilo kilosu 3 kilo aldığı için 15 lirada, şuraya yazayım unutmayayım diye, 6 lira buraya verse, 15 lira buraya verse, muza gelsin sıra. Muzu çok seviyor diyelim. 8 TL kilosu ama kendisi bundan 5 kilo aldı. Ne yapar? 40 TL yapar. Şimdi kişi 40 muza verdi. 15'te armuta verdi. 50 etti 55. 6 TL'de elmaya verdi diyelim. 61. 50 TL'nin üzerinde alışveriş yaptığı için ekrana indirim kazandınız diye mesaj yazacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Eğer 50 TL'nin altında bir ödeyeceği ücret çıksaydı indirim kazanamadınız diye bir yazı, mesaj yazacaktı ekrana. Bu bir. İkinci ödev ise yukarıdaki örnekten yola çıkarak müşterinin yaptığı alışverişe bağlı olarak indirim oranı değişecektir. Bakın burada bir indirim oranı var. Sizin burada matematikteki yüzde konusunu birazcık bilmeniz gerekiyor. Böylelikle ne yapmış olacağız? Matematikle bilişim dersini birleştirmiş olacağız. Örneğin 50 ile 75 TL arasında alışveriş yaptıysa kişi %5 indirim hakkı kazanacak. 75 ile 100 TL arasında bir alışveriş yaptıysa atıyoruz 80-90 TL, %10 indirim oranı olacak kendisine. 100 TL ve üzeri alışveriş yaparsa %20 indirim oranı kazanmış olacak.
Tabii bu indirim oranına göre de müşterinin ödeyeceği ücret de değişecek. Örneğin 80 TL alışveriş yaptıysa ne kadar indirim oranı var kendisine? 10, %10, 75-100 arası da bir alışveriş yaptığı için 80 TL'lik alışveriş yaptığından dolayı %10'u ne yapar? 8 TL yapar. Yani bu kişi 8 TL'lik bir indirim kazanmış olacak. Normalde ödemesi gereken 80 TL iken 8 TL'lik indirim kazandığı için bu sefer 72 TL ödemelidir. 80 eksi 8 eşittir 72 TL ödemelidir manava müşteri. Sevgili öğrenciler, bir yerde hatırlatma yapmam gerekiyor. Aslında size bir ipucu diyebiliriz buna. Şimdi şunu düşünmemiz lazım. Bu kişi elmaya ne kadar para ödeyecek? Armuta, muza ne kadar para ödeyecek ve toplam ne kadar para ödeyecek? Bunu nasıl buluruz biz? Şöyle buluruz. Small Basic'te hemen göstereyim. Yeni bir tane dosya açayım. Sizin burada dışarıdan almanız gereken şey ne? Neye ihtiyacımız var bizim? Elmanın 1 kilo fiyatı belli zaten. Bu kişi kaç kilo elma almış bunu bilmiyoruz. Bunu dışarıdan alacağız. Ne demem lazım? Text1.write soracağız. Kaç kilo elma istiyorsun diye soracaksınız. Anlatabildim mi? Atıyorum bunu da elma değişkenine aldığımızı düşünelim. Buradaki elma değişkeninde şimdi ne oldu? Kaç kilo elma oldu? Eğer 2 kilo elma aldıysa elmanın değeri 2. 5 kilo elma aldıysa elmanın değeri 5 olacak. Elmaya ödenen para için nasıl hesap yapacağız? Elma parası ya da elma para yapalım. Elma para eşittir elma değişkeni çarpı, çünkü kaç kilo elma aldı burada duruyordu. 1 kilo elmanın fiyatı 3 TL'ymiş. Elma para değişkeninde de elmaya ödenen parayı bulacağım. Siz bunun altına armut ve muz için ayrı ayrı ödenen parayı bulacaksınız. En sonunda da toplam parayı bulacaksınız. Elmaya ödediği para, muza ödediği para, armut ödediği para. Anlaşıldı mı? Toplam para bizim için müşterinin ödemesi gereken miktarı belli edecek bizim için. Burası birinci ipucu. İkinci ipucu ise ödev 2'ye baktığımızda indirim oranlarındaki yüzde oranını hesap edeceğiz. Aslında bunu söylemem gerekiyor belki ama matematik konusu. Yüzdeyi biz nasıl hesap ediyoruz?
Sayı çarpı indirim oranı bölü 100 şeklinde. Mesela atıyorum kişi 60 TL'lik bir alışveriş yaptıysa indirim oranı %5 değil mi? Ne yapacaksın? If diyeceksin. Atıyorum toplam ödediği para, toplam para dediği bir yerde dursun. Büyüktür 50'den diyeceksin. Ne yapacak? İndirim oranı 50'den büyükse %5 yapacak. Hemen bir hesap yapacağız. İndirim diyelim buna da. Toplam para çarpı indirim oranımız %5. 5 bölü 100. Bu şekilde indirimimizi elde etmiş olacağız. Sonra tabii ücret diyelim ya da ödenecek diyelim. Ödenecek eşittir toplam para eksi indirim olacak. Çok fazla ipucu oldu. İpin ucu, başı, ortası her tarafını verdik neredeyse. Bu şekilde else if'lerle devam edeceksiniz siz. Tamam mı? Yüzde hesabı da bu şekilde yapılmış olacak. Umarım faydalı olacaktır. Evet çocuklar, böylelikle Small Basic'i bitirdik. Yani şu an için bitirdik. Biliyorsunuz dönem kapanmış durumda. Gönül isterdi ki bu derslerimizi sağlıklı, sıhhatli biçimde okullarımıza, sınıflarımıza yapalım ama kısmet böyleymiş. Önemli olan sağlık diyoruz. Sizler iyi olun, biz de olalım, hep beraber iyi olalım. Gerisi önemli değil. Destek veren, derslerimi takip eden, ödev yapmak için çaba gösteren bütün öğrencilerime teşekkür ediyorum. İnşallah Eylül ayında sağlıklı bir şekilde yüz yüze görüşmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Çalışmak isterseniz, ödev yapmak isterseniz internette tonlarca örnek var. Farklı farklı örnekleri Small Basic'e çevirebilirsiniz. Başka programlarda yapılmış kullanabilirsiniz. Benden mesaj yolu isterseniz ben size gönderebilirim. Size gönderdiğim Small Basic kitabı vardı, hatırlayacaksınız. Burada da keza aynı şekilde oradaki örnekleri inceleyip deneyebilirsiniz. Yani çalışmak, yapmak isteyen öğrenciye seçenek çok. Önünüzde uzun bir tatil var. Kitap okumayı eksik etmeyin, dinlenmeyi eksik etmeyin. Şu zaman diliminde sizin en büyük ihtiyacınız, inanın bana, çalışmak, tekrar etmek, bazı şeylerin üstünden tekrar geçmek gerekiyor. Ben hepinize iyi tatiller diyorum, mutlu tatiller diyorum. Ve tabii ki bu tatilin de bereketli, huzurlu, sağlıklı geçmesi için herkes için kendinize iyi bakın sevgili öğrencilerim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.